Ulan bu çiçeğe ne gerek vardı?
Olur mu hiç amca? Koskoca icap makasçının evine elimiz boş mu gideceğiz? Vermezler tarlayı vallahi.
Vermem mi lan?
Ah ulan deli oğlan. Ne işler soktun sen bize?
Heyecan iyidir, iyidir yengem. Asıl Sedef versinler sen o zaman gör heyecanı.
O değil de çiçekleri bari pazardan alsaydınız ya. Bahçeden toplandım diye bağırıp dururlar.
Anam, çok mu belli oluyor lan? Allah Allah mı?
Sus lan. Abinin aklını kaçıracaksın. Kasaba yerinde ne çiçeğiymiş bu? Alt üstü bir çiçek. Biz çiçek mi gördük?
Cemile hadi gari ne konuşup durun?
Geldik geldik.
Nereden çıktı şimdi bunlar? Bu radyocu İsmail'i de hiç sevmem oldum olası.
İşte kız duyacak.
Ah Sedef ah. Ya sevecek başka olan mı bulamadın koca köyde?
E gönül bu. Ortada konağı.
Evet. Tamam biliyoruz ötesini. Vallahi Sedef'in hatırı olmasa eve dama sokmam ben bunları da. Neyse. Oldu mu?
Oldu.
Ne oldu? Açıkça düğmele. Oldu, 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 oldu. Heh. Hindi oldu.
Nasıl oldum kız? Oldum mu elbise değiştiren mi yoksa?
Ya Allah aşkına abla, ne abartıp durun? Ne giysen giy. Nasıl olsa babam vermeyecek.
Sinir sinir konuşup durma. Vermeyecek olsa niye gelsinler desin? Hem babam kırmaz beni.
Ana, dur bakayım. Sen kime benzedin böyle? Aynı hayat halindeki sen Victor gibi oldun.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Senin de dilin fazla uzadı ama ha.
Dur kız, makyajın saçın bozulacak. Bak çirkin olursun, ben karışmam sonra.
Ana, geldiler vallahi. Senden sonra görüşeceğiz.
He kızım.
Sağ ol yavrum.
Sağ ol kızım.
Bu sene yağmurlar iyi geldi. Tarlalar bereketli olacak diyorlar.
Arpa fiyatı da iki katına çıkacakmış güya.
Bu sene millet mısır mısır değil, sarılar deyip duru.
Onu her sene diyorlar Kamil. Her sene diyorlar.
Hicabi abi. Şimdi sebebi ziyaretimiz malum. Ben Naciye'ye de haber yolladıydım zaten. E sen de biliyorsun mevzuyu.
Biliyorum biliyorum haberim var.
E, işte biz de madem böyle bir durum var, e, elimizi çabuk tam dedik, atlayıp geldik.
He, elimizi çabuk tutalım dedik.
İyi etmişsiniz, iyi etmişsiniz de yalnız bu işler öyle aceleye gelmez. Benden söylemesi. Tabii hindi sizin dışınızda başka isteyenler de var. Tüccar Samiler de haber yollamışlar. Onlar da istemeye geleceğimiş.
Hicabi, bunca yıldır senin tarlanı ekip biçmiyoruz mu biz? Hiç hukukumuz yok mu? Sana karşı en ufak bir yanlışımız oldu mu?
Görmedim. Allah için hindi görmedim yani.
E o zaman ekim zamanını kaçırtma bize. Fidanlar büyümeden girişelim şu işe.
<laughs> Abo, sen hepten acele edip durun Kamil. Ya bu işte aceleye gelimi.
Yani bizim herif diyor ki en azından diyor bir söz alsak diyor.
He, en azından diyor bir söz alsak diyor.
Sen ne diyorsun hanım?
Sen bilirsin be, biz ne bileyim. Dur kız.
Bu kadar düşünecek ne var Hicabi? Sen tüccar Sami'ye vermeyeceğim be. Biz hazırlığımızı yapalım.
Ya söz verir, söz vermekten kolay ne var? Da bedelini ödemeye hazır mısınız?
Ödemeye hazır olmasak burada ne işimiz var?
On burma bilezik isteriz.
Ne? On burma bilezik mi?
Olu, olu.
Ne olu olu?
İki gerdanlık bir de beşi bir yerde.
Olu tabii, olu, olu.
Ne tabii olurmuş. Delirdiniz mi siz?
E benim kızım kıymetli. Bir tanecik.
Ne kızı? Tarla istemeye gelmedik mi biz?
Ne tarlası? Kız istemeye gelmediniz mi siz?
Kız istemeye geldik canım, kız istemeye geldik tabii. Tarla lafın gelişi.
Nasıl bir lafmış da bu tarla lafın girişi oluyormuş Cemile?
İstediklerinizi yapmaya çalışacağız tabii. Düğüne kadar anlaşı konuşuruz da.
Düğüne kadar?
Düğüne kadar.
Hepsini hallederiz. Sedef için her şeyi yapmaya hazırız biz.
Ben öyle düğün zamanına kadar bekleyemem. Bir haftaya kadar yapar getirirsiniz, ondan kere tekrar konuşuruz. Sözü öyle keseriz.
Eh tamam. Biz müsaade isteyem gari. Kamil, hadi gidiyoruz. İyi günler size.
İyi günler, iyi günler.
Her şeyi yaparız. Bir haftaya kadar ne isterseniz hallederiz.
Hepsini aklında tutabilecek misin?
Tuttum bile. On denge burma bilezik, iki denge gerdanlık, bir de beşi bir yerde.
Ofurlu. Hadi İsmail.
Geldim geldim.
Hadi yavrum sen de oraya da.
Akıllanmışmış. Tarla istemeye gidecekmiş. Ulan beni rezil ettiniz. Rezil ettiniz el aleme.
Ay niye rezil olacakmışız Kamil? İstedik geldik işte alnımızın akıyla.
Sen hiç konuşma Cemile. Seninle daha görüşeceğiz. Adam ne dese olu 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 diye tulumba gibi kafa sallıyordun ya. Sen haftaya altınlarını ne bulursun?
Neye bulamayacakmışım? Borç harç bulacağız bir yerlerden.
Ülen oğlum sen daha motorla benzin koyamayın yok. Altını nereden bulacaksın lan?
Yavrum, amcan acık ters adamdır emme. Bu defa da haksız değil be İsmail. İstedikler de az buz bir şey değil. Seni de aşağı, bizi de aşağı. İyice düşündün mü sen bu işin sonunu? Kalkabilecek mi altından? Hadi bakayım. Kamil!
Bir sürü şeysin insanlardan. Getirebilirler mi?
Getiremezler. Nasıl getirecekler? Ben kızımı sokaktan buldum arkadaş. Öyle hemen garibanların arasına salıvereceksin.
Böyle iyi mi oldu sanki?
İyi oldu tabii. Ben üstüme düşeni yaptım. O da çok seviyorsa üstüne düşeni yapar. Yapabiliyorsa alır kızı. Ben de mutlu edebileceğine inanırım. Ha yapamazsa o zaman ne şiş ya ne kebap. Herkes kendi yoluna. Al yele.